Bir kitap bir alıntı paylaşımlarımızda bugün Ahmet Murat'ın Ketebe Kitaptan çıkan Kuşlarla Sohbetin Şartları isimli kitabı var elimizde. Yaşadığımız dünyayı büyüsü bozulan bir dünya olarak tanımlıyor Ahmet Murat, kitaba ismini veren Kuşlarla Sohbetin Şartları isimli yazısında. Kitap boyunca da büyüsü bozulan bu dünyanın içerisinde geçmişin, özellikle bir zamanlar sahip olduğumuz zengin tasavvuf kültürünün bugüne yansımalarının izini sürüyor. Ahmet Murat'ın yetkin ve samimi kaleminden çıkan yazılar, okuyucuya yepyeni ufuklar açabilecek bir coğrafyanın sınırlarını çiziyor. Sizler için kitaptan bir alıntı paylaşıyoruz. Arada bir kendimize sormalıyız. Son üç ayımızın içine girmiş olsaydık, hayatımızı hala aynı işlerle doldurarak yaşamayı sürdürür müydük? Aynı insanlarla görüşmeyi, aynı kitapları okumayı, aynı hobileri sürdürür müydük? Yapabildiğimiz işleri aynı biçimde mi yapardık?